İstanbul trafiğinden hafta içi, hafta içi İstanbul trafiğinden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bakınız İstanbulluların İstanbul'dan nefret etme sebebindeyiz şu anda. E beş trafiği. Evet, biz ne yapıyoruz trafikte? Maalesef biraz aralardan derelerden gideceğiz. Bunu daha önceki vloglarımda da uyardım, yapmayınız. Biz mecburen yapıyoruz. Neden? Ben şimdi montumun, e, montumun tamiratı için Şişli'ye gideceğim efendim. E, ben motosikleti kullanırken böyle yıllardır, ilk aldığım motosikletten beri hep bir Hudson deri mont kullanmak, hep bir Hudson deri montum olsun istemişimdir. E, bu sebeple de e, tabii bu sebeple de yani Harley Davidson'a binerken almıştım bu montu yaklaşık üç dört sene önce, üç sene önce falan. Şu anki fiyatlarını bilmiyorum. Benim aldığım zaman da biraz daha farklıydı fiyatları ama gitgide zamlanıyor ulan dedim, tamamen zamlanmadan alalım. Aldıktan sonra e, işte geçenlerde bir fermuarı bozuldu. Yani fermuar on denemeden birinde kapanıyor, çoğunda kapanmıyor. Önümüz açıkta motora binemeyiz. Ee, haliyle tamire gidiyoruz. Motosikletle kıta değiştireceğiz. Hop, ben geldim. Merhaba. Bakınız bir boşluk. Doldur boş ya. Burada en solun solunda gidiyorlar genelde de ben sevmiyorum orayı ya. Motosiklet montu alırken dikkat etmeniz gerekenlerden biri, iki tane seçenek var mont alırken. Yani sıcak mı tutsun yoksa böyle dayanıklı mı olsun? Yani bir, bir, yani birkaç bir şey var bunların seçeneği ama en önemli iki kriter var. Yani iki çeşide ayrılıyor, kriter demeyeyim. Deri mont mu alacaksınız yoksa tekstil mont mu alacaksınız? Ben yıllarca tekstil montu, tekstil mont kullandım. Hem de Chopper Cruiser motosiklete binerken. Ee, daha sonra Harley Davidson'a binerken ulan dedim yani bu işin şovundayız biraz da, hani görseli de önemli. Bari dedim şey olmasın. Ee, tekstil monta binmeyelim, bir Hudson deriye geçelim. Çünkü Hudson deri o dönem çok popülerdi. Yelekli kulüplerde de sürekli onların yelekleri olurdu. Ee, öyle olunca da yani ben şöyle bir şey istiyorum arkadaşlar. Bende biraz minimalistlik var. Bana değilsin diyorlar da var. Şöyle, hani fakirlikten mi lan acaba? Onu da hiç düşünmedim. Ee, bir şeyi aldığım zaman tek o amaçla kullanmamaya çalışıyorum. Nasıl? Benim şu anda ses kaydını aldığımız cihaz aynı zamanda mikrofon olarak bilgisayarımda kullanıyorum. Ses kayıt cihazı olarak kullanıyorum. Yeri geliyor gitar bağlıyoruz. Yani ben şu an hayvan gibi bir ses kayıt cihazı kullanıyorum e, bu motovloglarda. Çünkü GoPro'nun aparatını alamadım. Ya bunun gibi bir şey alıyorum, üç beş amaçla kullanıyorum. Ben bu montu alırken, şu an üstümde gördüğünüz bu montu alırken de hem günlük mont, normal günlük deri bir mont olarak kullanayım. Hem de ne bileyim efendim motosiklet montu olsun ve sağlam olsun. Korumalıkları falan filan, korumalıklarını çıkarttım şu an kış olduğu için. Yanlış yaptım, bunu yapmayın. Çünkü e, Ben bunu şu anda motor montundan ziyade günlük yaşam montu olarak kullanıyorum. Öyle olunca da korumalıkları çıkarmam gerekti. Dizde, şey dizde diyorum ya. Ha, montun dizinde var. Dirsekte ve omuzlarda korumalar var. Bir de sırtında sırt pedi var. Sırt pedi çok sağlam değil. İnce o pedlerden. Her montla gelen ped. Sürtünmeyi engeller. Hop, izin verelim. Ya motorcuların önünde şey, yer kaplamayı sevmiyorum. Ben rahat rahat keyfe keder seyahat etmeyi seven adamım. Arabaları geçmeyi seven adamım. Ama motorcuları geçmeyi sevmiyorum. Motorcu gördüm mü arkamda hemen yol veriyorum. Acelesi vardır. Heyecanlıdır. Sevmiyorum. Size bir şey söyleyeyim mi? Şu İstanbul'dan kaçma sebebi insanlar için. Köye göç. Amerika'ya kaçma, vay, o muhabbetler var ya. İşte bu İstanbul bu. Bakınız bunu yapmayın. Arabanın sağından geçmeyin. Araba çünkü sağına bakmıyor genelde. Aa, bu da nereye gideceğini şaşırmış. Aa canım. İstanbul'a yeni mi geldim? Aradım ben Barış abi Hudson Deri'yi. Ee, dedim abi bunun tamiri lazım. Fermuar bozulmuş olabilir. Ya da sadece fermuarın aparatı bozulmuştur. Bütün fermuar bozulmasa bile bir yerde. Her zaman dükkanda olmuyorum abi dedim. Mutlaka ara gelmeden hallederiz dedi. Tamam dedim, geliyorum. Hem de motosiklette bir kıta değiştirmiş olalım. Şimdi ben benim motorumda H G S yok arkadaşlar. H G S yoksa karşıya nasıl geçiyorum ondan da bahsetmek istiyorum size. Yeni motor alan ve e, böyle seyahat etmek isteyenlere önerimdir. Yani en azından H G S problemini halletmemiş olanlara. Ben yıllardır H G S'siz geçiyorum. Hiçbir şekilde plakayı kapatmam, kaçak geçmem. Kimseye de tavsiye etmem. Ya, yani suç işlemeyin, bu bir suçtur. Benim yaptığım taktiği söyleyeyim. Ben köprüden geçiyorum. Daha sonra internetten giriyorum. Borcumu ödüyorum. on beş gün içinde ödeyebiliyorsunuz zamlanmadan. Benim yaptığım taktik bu. Yani web ihlal gibi bir site var. İşte H G S kaçak geçiş, H G S geçiş gibi bir Google'a yazarsanız çıkıyor. Bir sürü karayolu var orada. Onlar da gözüküyor. Orada işte şuradan geçmiş, buradan geçmiş. Ben öyle yapıyorum. Şimdi gene köprüden geçeceğim. Ee, para ödemeden geçeceğim. Çünkü H G S'm yok. Daha sonra kredi kartıyla internet üzerinden ödeyeceğim. Ee, birkaç yıldır böyle yapıyorum. Arabada böyle yapmıyorum. Arabada çünkü H G S'm var. Ama arabadaki H G S'min limiti de çok düşükte kaldı. Ben H G S alırken çok fiyatlar cüziydi. Bir limit koymuştum. Orada da muhtemelen birçok kez kaçak geçtim. Sonra internetten ödedim.
Eğer köprüden geçmeyi düşünüyorsanız ayıya dayı demekten daha önemli bir şey. <laughs> H G S. H G S'niz yoksa on beş gün içinde ödemeyi unutmayın. Ee, yalan, yanlış hatırlamıyorsam siz yine de kontrol edin. Benim sözüme güvenmeyin. on katı ya da yirmi katı bir ceza. Mont konusuna geri gelirsek deri montla tekstil mont arasındaki farklar nedir? Arkadaşlar, deri montun en önemli özelliği, Allah korusun bir kaza anında asfalttaki sürüklenmede sizi çok daha fazla korur. Tekstil mont da korur bu arada, korumaz değil. Ama deri mont, kaliteli bir deri mont daha fazla korur. Tekstil montun deri monttan artısıysa şu, soğuk havalarda daha sıcak tutar. E ben sadece yazın biniyorum diyorsanız deri mont önerimdir. İşte Revit olur, Hudson olur. Bu tarz montlar önerimdir. Aha bakın, Çamlıca Kulesi. Hayır, o aklınızdan geçeni söylemeyeceğim. O aklınızdan geçeni söylemeyeceğim. Bir de dediğim gibi ben bu deri montu günlük hayatımda da kullanıyorum. Yani normal dışarı çıkarken de kullanıyorum. Eğer siz de bir mont alacaksanız benim tavsiyemdir, Hudson deri gidebilirsiniz. Şimdi motosikletle kıta değiştireceğiz. Önce benzin aldım. Ben hep elli liralık alıyorum bu arada. Gittim dedim. Adam dedi dolduralım mı dedi. Dedim abi elli liralık al. Bu Çamlıca Kulesi'nin özelliğini hiç bilmiyorum arkadaşlar bu arada. Hani bilen varsa ve yorumlara yazarsa sevinirim. Hani restoran restoran varmış tepesinde ama hakikaten bilmiyorum. Hız sınırı seksen. Zaten seksen geçmem gerek yok. Ee, dünyanın en güzel yerlerinden biridir İstanbul Boğazı. Bu tartışmaya açık bir konu olduğunu düşünmüyorum. Hakikaten tarihi ve tarihi, kültürel, e, ne bileyim, böyle coğrafi ve jeopolitik konumu, tarihi özellikleri, işte anladınız yani ne kadar özellik varsa ekonomik değil. İstanbul Boğazı, İstanbul zaten başlı başına çok güzel ama İstanbul Boğazı dünyanın en güzel yerlerinden ve iki kıtayı birbirine bağlayan bir boğaz. Aa falan şaşırmayın hiç, biliyorsunuz hepiniz. Evet, şimdi İstanbul Boğazı'ndan Asya kıtasından Avrupa kıtasına geçeceğiz. Şey yapayım mı başlığı da, motosikletle Avrupa seyahati. Yani Tekirdağ Keşan'a falan gitsem bunu derdim de. Yani Şişli'ye giderken bunu demeyi düşünmüyorum.
Şimdi bana söyle şey diyorlar mesela, Gece Kadir de demişti. Canım benim, buradan selam olsun. Abi demişti motovloglarda belli konulardan bahset. Ya işte belli konular mesela şu an kıta değiştiriyoruz. Motosiklette kıta değiştirmek. Burada dikkat etmeniz gereken noktalar da var. Dünyanın en önemli yerlerinden olduğu gibi hava akımının e, yüksek olduğu yerler. Özellikle kışın gidiyorsanız ve hafif bir motorunuz varsa sizi bir şeritten alıp diğer şeride kadar sürükler. Ağır bir motor, bakınız motovlog, herkes vlog çekiyor. Ay canım, herkes böyle telefonu almış. Göstereyim mi size? Ablam uzun tırnaklarıyla köprüden geçiyoruz. Hikayesini de çektiğine göre artık gönül rahatlığıyla geçebiliriz. En sağ şeritte olmayı tercih ediyorum manzara açısından. Evet. Size biraz göstereceğim. Tam Avrupa'ya geçerken ki Türk bayrağı inanılmaz güzel. Şöyle gözümle yola bakıyorum, kafamla sağa bakıyorum. Arkadaşlar burası inanılmaz esiyor şu anda. Hakikaten çok fazla esiyor. Yani o bayrak orada <laughs> öyle dalgalanmasının bir sebebi var. Yani şu manzara çok güzel ya. Hakikaten şu ülkede, yani şu şehri yaşayanlar var. Çamoluk otomotiv olmasak da yani şu şehri yaşayanlardan olmak isterdim. Yani maddiyata bakıyor ya tabii ki. Her şey para değil ama yani İstanbul'da yaşamak istiyorsanız para lazım. Buradan geçerken lütfen rüzgar akımına dikkat edin. Hızınız biraz daha stabil ve yavaş olsun. Bu çok önemli. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Like atarsanız, yorum atarsanız çok sevinirim. Motovlog seviyorsanız ulan biraz daha motovlog çek, böyle güzel oluyor, yemek yerken izliyoruz falan derseniz bunlar da güzel, sevindi, güzel, sevdiğimiz yorumlar. Katıl butonundan da desteklerseniz çok güzel olur. Benzin çok pahalı. Şimdi katıl butonundan desteklerseniz teşekkür butonuyla ve katıl butonuyla seviniriz. Lütfen YouTube'da artık bu katıl e, kültürü oluşsun ya. Sadece bizi reklam gelirlerine şey yapmayın yani. Sonra efendim neymiş? Influencerlar yalan söylüyor bilmem ne. Yani mecburen söylüyorlar. Mecburen ürün satmaya çalışıyorlar. <laughs> Para kazanmaya çalışıyorlar. Evet, artık Avrupa kıtasındayız. Çok ilginç bir duygu değil mi ya? Kıta değiştiriyorsunuz abi. Bilmediğimden soruyorum. Coğrafyam kötü. Dünyada kıta değiştirdiğimiz başka bir şehir var mı İstanbul dışında? Çok ciddiyim, ben bilmiyorum bunu. İki kıtayı birbirine bağlayan böyle bir şehir, böyle bir köprü var mı? Amerika'ya bakıyorum, aklıma gelmiyor. Avrupa'da bir tek burası var, Asya'da yok.
Yani Asya'da karşı taraftaki trafiğe bak. Lan ben nasıl döneceğim? Eğer geç döndüysem eve Meltem trafiğin bitmesini beklemişimdir. <laughs> Kusura bakma. <laughs> Ha bey neredesin? Saat kaç oldu? Seni bekliyoruz evde çoluk çocuk. Evet, buradan sağa döneceğiz. Şişli Mecidiyeköy. Pardon, sağa yanaşabilir. Şimdi sırtımda reflektörlü yelek yok ama dönüşte takacağım. Ben koyu lacivert bir yelek var bende, böyle o sarılardan değil. Hadi bakalım. Şişli'nin göbeğine geldik. Benim bir tane videom var Adrasan tarafında, İstanbul'dan köye göç diye. Oradaki abi şey diyordu yani, Şişli'de çalışıyorum diyordu. Yeter hani o hengameden bıktık diyordu. Kaç yıl önce? üç yıl önce falan. İnşallah geri dönmemişlerdir, tutunabilmişlerdir. Merhaba. Motorluysanız aralara girebilirsiniz böyle. Kırmızı ışıkta ama sadece. Çünkü girmezseniz biri gelip arkadan vurmasın. Hop. Abi nasıl trafik bak. Nasıl trafik? Daha saat kaç biliyor musunuz mu? dört falandır yani. Öğleden sonra dört falandır saat. Navigasyon çok geç buluyor. Çok fazla araba var. Çok fazla iş yeri var. Buradaki sinyal algılamada problem var muhtemelen. Yavaş gidiniz. Sinirlenmeyiniz. Hadi bakalım. Dejavu yaşıyorum. Sanki burayı daha önce geçmemişim gibi. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş. Ümraniye'de kaybolmaya alıştım da Şişli'de kaybolmaya alışık değilim. Ey Şişli. Kaybettim bugün kendimi, hükümsüzdür. Sonu yok bunun boşluklardan. Boşluk beğendim. Bu motorcu şarkısı olsun bence. Kaybettim bugün kendimi, hükümsüzdür. Boşluklardan boşluk beğendim. Niye aralardan geçmeye çalışıyorum? Hadi bakalım. Kardeş, ben bir geçebilir miyim? Rica etsem. Buradaki en büyük sıkıntı motorcularla çarpışmayın. Herkes bir yerlere yetişmeye çalışıyor. Aralardan derelerden kaçarak gidiyor. Çarpışmayınız. Yazın da motorun, yani yaza doğru işte bir iki ay içinde O S motorda muhtemelen varyatör bakımlarını ve rutin yağ değişimini falan yaptıracağım. Ümraniye'de O S motoru mutlaka gidin arkadaşlar. Samimi ve dürüst motorculuğun adresi diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Buradaki polis memuruna Allah kolaylık versin. Çok zor işi. Çok zor, çok zor.
Ha bu sefer doğru. Ha bu sefer doğru. Navigasyon kafayı yemişti. İstanbul'da büyük kaos içindeyiz. İleriden sola döneceğiz. Şişli Hudson motora gitmeye çalışıyoruz. Buradaki motorcular var ya çok sıkıntılı ya. Adamlar çok zor durumda yani trafikte. Adres arıyor bak. Çok belli. Ya adres arıyor ya telefonla konuşuyor şeyden, <laughs> kasktan. Evet. Kıta değiştirdiğimiz seyahatimizin sonuna gelmek üzere. Yani bir gelelim artık da sonuna doğru geliyoruz. Teyze korktu. Ben görmem sandı, görürüm. Çünkü birini ezmekten korkarım. Baş al başına belayı uğraştır. Böyle hiç <laughs> yani insan canını düşünmüyormuşum gibi. Hayır, canını düşünmüyor. Her türlü sıkıntı. Ya, Barış abi bayağı mesafe varmış ya. Bunun editlemesi ne kadar sürdü siz biliyorsunuz mu? Oo, size kaç dakika gibi geliyor. Motosiklet seyahatimizin sonuna geldik. Birazdan normal vlog şey yaparım yani, vedayı şeyde yapacağım. Hudson Deri'de yapacağım. Kendinize iyi bakın. <laughs> Bulabilsem bakacağım. Nerelere geldik lan? Aralardan, derelerden. Şirin evlerden daha iyidir bence. Barış abiye söyleyeyim. Şirin evlerden daha güzel.
Motovlog'un sonuna geldik. Şu anda Hudson Deri'ye geldim. Yıllardır böyle Türkiye'deki çapırcıların, cruiser'cıların yeleklerini, montlarını aldığı yerdir burası. Şişli'de Hudson Deri. Hem imalathane aşağıda hem dükkan burada. Ben de montumu buradan almıştım. Dediğim gibi şimdi onun e, Barış abiyle tadilatını yapacağız ama önce çay içeceğiz. E, videonun sonuna geldik. Motovlog'un sonunu böyle bitirmek istedim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.